Burada kendimizi her yönden geliştirebileceğimiz bir eğitim atmosferi var. Akademik çalışmalar, zengin aktiviteler ve bilim dünyasının gerçekleriyle uyumlu, bizleri hayata hazırlayan projeler yürütülüyor.
Okulumuzda dünü anlayan, bugünü yorumlayan, geleceği planlayan, teknolojik donanıma sahip gençler olarak eğitimimize devam etmekteyiz.
Kelimeler yerine notalarla düşünmeyi, düşündürtmeyi, hissetmeyi, hissettirmeyi seviyoruz.
iki bin on sekiz iki bin on dokuz okul sporlarında genç kızlarda il birincisi olduk. Bölge yarışmaları için Adıyaman'a gittik. Bölge ikinciliğini alarak Karaman'da Türkiye finallerine katılma hakkını kazandık. Takım olarak inşallah hedefimiz ilk dörde girmek.
Ev ortamını aratmayan donanıma sahip okul pansiyonumuzda gerek bireysel gerekse de ekip olarak ders çalışabilmekteyiz. Ayrıca sıcak ve samimi ortamı sayesinde evimden uzaktayım ama evimde gibiyim.
Bir yazarı tanımanın en iyi yolu onun kitaplarını okumaktan geçiyor. Ben de Anadolu Mektebi sayesinde Cengiz Dağcı gibi değerli bir yazarı tanıdım.
Okulumda bir taraftan iyi bir akademik eğitim alırken bir taraftan da güçlü değerler eğitimi alma fırsatı yakalıyorum. Kendi dünyamızdan çıkıp başka dünyalara girmek, başka ruhlara dokunmak gayesiyle de birçok sosyal projede öncüyüz.
Sosyal mesafenin korunduğu pandemi sürecinde gönüllere mesafe koymayan okulumuz, sosyal medya aracılığıyla gerek sınıf gerek veli gruplarında maddi ve manevi her konuda daima yanımızdaydı.
Okul, öğrenci, veli işbirliği güçlü olan okulumuz, pandemi döneminde uzaktan eğitim süreciyle biz Hedef iki bin yirmi bir mezunlarına E B A testlerini al götür, çöz getir projesiyle destek olmaktadır. Okuldan uzak olsak da birlikte yola devam ediyoruz, birlikte güçlüyüz.
Geleceğiniz için geleceğiniz okul.